Hepinize merhaba. Bugün Görkem panda bisikletiyle gezmeye çıktı. Görkem nasıl? Beğendin mi bisikletini? He? Beğendin mi? Bay bay. Görkem. Nasıl, eğlenceli mi? Sevdin mi bisikletini? Görkem nasıl? Rahat mı bisikletin? Hı? Konforlu mu? Sürüşün nasıl, güzel mi? Görkem? Ne oldu? Hoşuna mı gitti mi? Beğendin mi? Yo benim oğlum. Görkem bay bay. Bay bay.